Merhaba dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bir müşterimizin bilgisayarının yükseltilmesi. Evet dostlar, e, öncelikle mevcut sistemi size şöyle bir gösterelim. Intel Core i beş üç bin dört yüz yetmiş üçüncü jenerasyon bir i beş işlemciye sahip ve sekiz gigabayt D D R üç bin üç yüz otuz üç megahertzlik RAM'i mevcut. Anakart modelimiz ise H altmış bir M K. Ekran kartı olarak da, e, M S I'ın R X beş yüz yetmiş modeli bir ekran kartı var. Bunu bizden iki ya da üç yıl önce satın almıştı müşterimiz. Evet, R X beş yüz yetmiş Armor dört gigabaytlık bir modeli. Ee, bir iki üç sene sonra da yine bir ekran kartı yükseltmesi için yine tarafımıza geleceğini beyan etti. Dolayısıyla şimdilik bütçesinin el verdiği kadarıyla satın almış olduğu işlemcisi on ikinci jenerasyon Intel Core i beş on iki bin dört yüz F, e, L G A bin yedi yüz pin yeni nesil bir işlemci. Kullanacak olduğumuz RAM ise High Level markasının on altı gigabayt iki bin dört yüz megahertzlik D D R dört tek modül RAM'i. Yanına bir üç beş ay sonra, e, bir on altı gigabayt daha aynı modelde RAM ilave ederek toplam otuz iki gigabayta çıkartacağız. Şimdilik müşterimizin bütçesi dahilinde tek modül on altı gigabayt aldık dostlar. Anakart olarak ise Gigabyte markasının H altı yüz on M H modeli L G A bin yedi yüz pin desteği bulunan, e, bir anakartını kullanacağız. Şimdi sizlerle birlikte işleme yavaş yavaş başlayalım. E, bize kolay gelsin, sizlere de iyi seyirler dostlar. Öncelikle müşterimizin mevcut sistemindeki, e, kullanacak olduğumuz parçalarını bir ayıralım dostlar. Bu arada bana şu anda yardımcı olan videoda kardeşim Ayhan.
Merhaba arkadaşlar.
Evet Ayhancığım, top sende. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Bu arada kasa arka fanımız da arızalı. Aşırı tozlanmadan dolayı çalışmıyor.
Evet, ömrünü tamamlamış.
üç sene önce müşterimiz R X beş yüz yetmiş ekran kartıyla yükseltme yaptırırken kendisine, e, Aerocool markasının beş yüz wattlık power supply'ını takmıştık. İyi ki de o zaman güncellemişiz. Yoksa şimdi güncellemek zorunda kalacaktı.
İşlemci, anakart ve RAM üçlüsü birbiriyle buluşturuldu. Şimdi sıradaki işlemimiz bu parçaları kasayla buluşturacağız.
Evet arkadaşlar, sistemimiz ilk start almaya hazır. Sizlerle birlikte kablo bağlantılarını da yapalım ve power butonuna basalım.
Evet arkadaşlar, görüntümüz sorunsuz biçimde geldi. İlk, e, açılışta bilgisayar birkaç defa yeniden başlayabilir. Telaşa kapılmamakta fayda var. Bununla birlikte hatta ilk görüntü, e, alınması biraz bir beş on saniye gecikebilir. Bunlar normaldir. BIOS tüm bileşenleri ayarlıyor ve uygun bir çalışma pozisyonuna getiriyor anlamına gelir. Bileşenlerin kontrolünü sağlıyor. Yani bir nevi Ali sen burada mısın, Veli sen orada mısın şeklinde yokluyor. Müşterimizin mevcut hard diskinde ya da S S D'sinde sistem var ve o sistem şu anda açılmaya çalışıyor. Tabii biz bunu bu şekilde teslim etmeyeceğiz. Temiz işletim sistemi kurulumu yapıp o şekilde teslim edeceğiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Müşterimizin eski işletim sistemi dahilinde yeni bileşenler sorunsuz biçimde açıldı. Lakin her ihtimale karşın, e, temiz bir Windows kurulumu yapacağız. Görüldüğü üzere işlemci on ikinci jenerasyon Intel Core i beş on iki bin dört yüz F olarak tanınmış. Takılı RAM on altı gigabayt. Herhangi bir problemimiz yok. Sistemi toplayıp da ufaktan da bir benchmark testi yapmazsak ayıp olur diye düşündük. Ee, User Benchmark uygulaması aracılığıyla sizlere bir test sonuçlarını sunalım istedik dostlar.
Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlar. Sizler de bu şekilde sistem yükseltmek, yeni bir sistem toplamak yahut da bilgisayar tamir, bakım ve onarım hizmetlerimizden faydalanmak isterseniz adresimize bekleriz. Videoları da yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.